Boşa para verdim demiş demin. Boşa yine 80 lira verdim de boşa 80 lira veriyorsunuz arkadaşlar. Ya şu zamanlatıcıyı alın. Boşuna para harcamayın dediğim o. Arkadaşlar boşa para harcamayın. Vallahi biriktir ister, biriktirmeyin ister. Ben bu oyunu bugün bitirmek istiyorum. Oyun kasıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne? Aa, ne? Aa, aa. Bak zıplama olsa. Şimdi var ya. Üf be. Şimdi zıplama olsa be. Neler? Hayır. Arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Noob'larda oynayın. Çünkü level atlıyorsunuz. Hep level atlamak değil mi? Kerem abi ne? Boş ver be. Huu, aa! Ya niye önceden söylemedim? Şuradan şuraya zıplanıyor mu? Zıplanmıyor. Öyle içinden ya da içinden değil. Ya da dışından. Galiba dışından da zıplanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bana ne ya? İstediğim gibi gaza basayım. Gideyim. İster. Berat istediğini yapsın. Aman arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok kolay. Niye yavaş gidiyorsun dedi. Yazma bak. Sen ağzımız açılır. Arkadaşlar bu arada siz Tower of Hell oynuyorsanız arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. İsterseniz arkadaşlık isteği atın bana. Caner Kerem 35 yaz. Çıkar. Ama adım Caner değil.
Ah. Ah. Dur. Son bir tane. Son sıfır. Abi. Bitiremeyeceğim bugün ben bu oyunu kesin. Arkadaşlar bu arada noob'larda çok iyi level kasılıyor. Bence noob'lara girilmenizi tavsiye çok. Hadi be. Ya, hep dönüyor bunlar. Dur. Son. Oh. Sonunda. Burada konuşmayacağım. Oha, aşağı düştü adam. Geri çıktı. Vallahi helal olsun ha. Arkadaşlar yanlış mı yaptım? Hayır. Arkadaşlar bu arada ben burada öldüm. Ne? Galiba. Yok be. Dur. Ha tamam burası. Neyse. Yok. Gelmesini bekliyorum. Yoksa bir şey gelmeyecek. Yok kusura bakma. Telif yemek istiyorum. Bu ne? Arkadaşlar bu arada en sona düşüyorsunuz, en sona gidiyorsunuz ya. İşte oradan sonrası çok sinirlenici. Dönme bak, dönme dönme. İki kişi bitirdi, biri aşağı atladı. Bitir. Aa, ben 8 kişi olsun daha iyi. Orada iki kişi, üç kişi vardır. Evet, iki kişi, üç kişi. Bu sefer bitireceğim. Vallahi bu sefer bitireceğim. Ama bitiremeyeceğim vallahi. Bitiremeyeceğim ha. Çünkü beni biliyorum kendime. Ben kendime biliyorum arkadaşlar. O yüzden öldüm ha. Hadi geçtiysem.
Dönüyor. <gasps> Arkadaşlar aman içim gitti. Arkadaşlar bu arada 20 dakika olunca ben bu oyundan çıkacağım. Şeye gireceğim. Sonra bir de araba oyunu varmış. Ona bakmamış gerek. Size de adını göstereyim ben. Ama bugün bitireyim var ya. Ödül verin. Adama bak 2 saniyede nereye çıktı. Bir dakika olmuş arkadaşlar, oyunu bitiriyor adam. Galiba adamı ben anladım ha. Ben adamı anladım. Zaman makinesi var. Bak işte. Hayır arkadaşlar. Bu arada ben Protomarafal'e gidip çıkacağım. O kadar. 10 dakika geçsin çıkacağım. Ya da ben bir parkur bitsin çıkacağım vallahi ya. Sonra oynamayacağım vallahi. Şu yer kolay da. Daha buralarda oynamak daha iyi. Ben bence buralarda oynamanızı tavsiye ederim. Yes. Konuşmayacağım. Vallahi 10 dakika olsun bana ne, ben çıkmıyorum bu oyundan. Siz ne diyor? Git. Şuraya. Değmedim. Güzel. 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 Şuradan git zıpla 2 saniyelik. Al şuna da. Al. Oh. Ay. Bak yavaş geçme. Yoksa zıplayacaksan zıpla diyecektim. Oh. Para geçti. Öldüm. Çünkü hiç yapamadığım bloklar bu. Bak dedim. Dedim ya. Hadi lan 15 dakikada çıkacağım bu oyundan. 15.
Arkadaşlar <gasps> ilk defa Sonuçta öyle zıplama ya zıplıyorum zaten. Oha ama ya. Arkadaşlar bu oyundan çıkın bence. Ben istiyorum. Oh. Yan yan zıplıyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Küfürümü ederim bu videoda. Tamam. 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 Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Ben öldüm sana. Tamam. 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 Burası kolay. Burası kolay. Dur. Yottu! Arkadaşlar bekleyemem bir oyun gir. Ya. Arkadaşlar sonra oynayacağım. Ama serverine gireceğim. Çünkü sizi bekletiyorum çıkartan. Dur, grup var mı grup? Grup yok. Basına bu gruba girmeye çalışmayın. Köt. Fut. Ama Berat yazacağım. Bana neden? Al yazdım. Ne? Server name. Arkadaşlar nom Berat no mod bu. İngilizcem iyi değil. Ama kötü şimdi çok. Roblox mu alacağız? Ad. Berat. Al. Al. Ad dedi. Al adını. No place. Tamam. Oyun. Maketa. Şimdi giriş yap. Ad dedin. Adı yazdım. Berat yazdım. Yeter artık. O nasıl oldu? Nasıl oldu cidden?
Nah. Arkadaşlar, free server diyor ya. Bari bir Robux yapardın ya. Ana. Tek oyunda ben olacağım. İnanılmaz onlar. Oyunda tek ben olacağım. Birisi girmezse tabii. Çıkmayacağım bunda ben. Ne? Bekle arkadaş. Arkadaşlar. Ya. Tek ben mi varım oyunda? Aç. Bak. Hepsi takılı. Bunu gerçek sanmayın, Robux'lu Robux'um hiç yok. Ama şu sapka Robux'lu değil. Yalan. Ha, 25. Bir de ben yedim 26. Yes be. Kesin biri çıkık burada. Açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? Arkadaşlar 10.000 dur. Abi 10.000 like atarsan 100 geliyor. Yüzsüz bir şey olmaz. 100 göstereceğim artık. Yetti ya, 100 göstermeyeceğim. O zaman ben bir 10.000 like alayım. Yeter. Tek YouTube'da ben gerçekten gözükürdüm. Arkadaşlar sarı dolarçı. Serverde tek ben varım. Oyunda kimse yok. Ne anladım? İşte.